Selamlar millet, ben Burak ve bugün sizlerle birlikte Plants vs Brainrot'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hatırlarsanız oyunu en son burada bırakmıştım ve ben video dışında yani birkaç tane buradan seed alıp buraya tekrardan ekmeye devam ediyorum. Yani sadece videolarda oynamıyorum bu oyunu. Yani ekstra olarak burada fuse çalıştırıyorum, işte şuradan seed geldiği zaman güzel seedle işte tomatrio olsun, ne bileyim grape vesaire olsun, bunların hepsini ekiyorum buraya. Zaten buradakiler yoktu geçen videoda. Bu oyunun videosunu seviyorsanız eğer ki aşağıdan destek olmak için beğenmeyi ve kanala abone olursanız da çok sevinirim ve yorumlarda da belirtirseniz çok mutlu olurum. Çünkü biliyorsunuz ki bu tarz oyunların devamı sizlerin beğenileri sayesinde gerçekleşiyor. Yani siz ne kadar bu oyunun videolarını beğenip yorum yaparsanız o kadar fazla bu oyunun videosu gelecek. Ve ekstra olarak cumartesi günü bu oyuna bir tane güncelleme gelecek. Bu arada güncellemede admin etkinliği olacak ve admin etkinliğinin videosunu çekeceğim, merak etmeyin. Hatta Emre Belen'le birlikte çekmeyi düşünüyoruz eğer ki uygun müsait bir zaman bulabilirsem. Ekstra olarak da arkadaşlar şu sol omzumun şurasına görürsünüz zaten sağ, daha doğrusu benim sağ omzum oluyor karakterimin. Sağ omzumun üstünde arkadaşlar bir tane plush'imiz var. Şöyle göstereyim sizlere arkalarını. Bu benim küçük bebek versiyonum arkadaşlar. Bunu gruptan alabilirsiniz veya direkt gruptaki oyuna girerek bu plush'ı, yani bu bebeği alabilirsiniz. Bu benim küçük halim arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz şu anda. Bence çok tatlı olmuş. Bunu da bir tane arkadaşa yaptırdık arkadaşlar. Yani almak isteyenler, eğer ki destek olmak isteyenler varsa aranızda veya beni taşımak isteyenler varsa bunu gruptan veya dediğim gibi oyundan alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu videoda ne yapacağız derseniz, bu videoda en son bizim rebirthlerimiz kalmıştı. Bu rebirthlere ilk başta fullleyeceğiz. Yani oyunu bugün bitireceğiz. Ondan sonra cumartesi günü zaten etkinlik gelecek. Etkinlik geleceği için yeni şeyler gelecek ve yeni şeyleri göstereceğim artık bir admin etkinliğinde vesaire. O yüzden bugünün tamamen oyunu bitirmem gerekiyor arkadaşlar. Yani şu son seed'den bir tane bu videoda alabilirsem, yani denk getirirsek çok mükemmel olur bu arada. Ama bilmiyorum, birazcık zor gibi olacak. Şimdi ilk başta şuradaki envanterimi boşaltayım. Bu arada benim envanterimde güzel şeyler var. Bak şöyle equip best dedim. Şöyle göstereyim sizlere de, bayağı harbiden sağlam şeyler var. Yani en kötü şeyimiz bile saniyede 15k veriyor, öyle söyleyeyim. Yani bayağı sağlam gerçekten. O yüzden şimdi ben buradaki her şeyimi ilk başta Niyazi'ye teslim edeceğim. Niyazi'ye teslim ettikten sonra rebirth'imi atacağım ve ondan sonra geri alacağım. Şimdi şöyle bu bütün petlerimin hepsini direkt Niyazi'ye teslim edeyim ilk başta. Ondan sonra zaten rebirth'lik malzememiz hazır. Bu arada Lavakka Satürn'ü ve Los Traretos'u diğer rebirth'te de istiyor. O yüzden ekstra olarak birer tane daha onlardan vereceğim ki direkt parayı kasıp rebirth'e atabileyim. Bu arada geçen videolardan Max'ta kalıp kasıldık vesaire videoları çektim. Gerçekten onu da bence izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten güzel videolar onlarda. Yani bu oyunu bilmiyorum, sevdim. Yani Steal a Brainrot'tan şu anda en azından başka bir oyuna geçebildik. Bu oyunun yapımcısı da zaten biliyorsunuz ki Grow a Garden yapımcısı, yani Jandel. Yani gerçekten şu anda 1 milyon falan oynanıyor anlık olarak. Yani sadece güncelleme yokken bir de 1 milyon oynanıyor. Yani güncelleme varken artık nerelere gider gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım abi, yeni bir Steal a brainrot oyunu gibi bir şey oldu şu anda bu. Şu an şunların hepsini bir toplayayım bakalım. Tamam, şimdi her şeyimi verdim. Şimdi ekstra olarak şu Los Traritos'tan bir de Lavakka'dan ekstra bir tane varsa onları da teslim edeyim ben. Tamamdır arkadaşlar, her şeyimi verdim. Şuradan bir tane rebirth'imizi zınk diye patlattım. Şimdi 150 milyon ve ekstra olarak bunları istiyor bakalım. Şimdi ben sadece en değerli olanları alacağım. Bir de şu rebirth'te lazım olan yani secret'ları alacağım ve ondan sonra kasılıp tekrardan 4. rebirth'i atacağım direkt olarak. Yani çok beklemeye gerek yok bence. Yani bütün petleri almaya da gerek yok bence şu anda. Şimdi Garamayı direkt buraya koydum. Bununla birlikte şu ikinci slotu açalım ve ondan sonra bunu da buraya koyalım. Zaten bu ikisi bayağı bir para kasar muhtemelen bize. Baksanıza hayvan gibi para geliyor bu arada. Saniyede 75k mı? Bu ne kadar veriyordu saniyede? Abi bu biraz büyük olduğu için ben bunun parasını görebiliyorum. Bak 114k veriyor saniyede. Bir de X 2.65 çarpanımız var bununla. Yani şu anda saniyede muhtemelen bu 300k'ya yakın para veriyor. Yani gerçekten güzel. Total zaten aşağıda yazıyor. Saniyede 500k alıyormuşuz. Şimdi bunlar direkt bir hemen kassın. Zaten 150 milyon çok bir para değil. Hemen kasarız. Ondan sonra da direkt rebirth'imizi atarız abi çok rahat bir şekilde. Onun dışında bu arada Mimla Cake'imiz vesaire var. Bunları açabiliriz bak. Bak burada 10 tane Godly Egg'imiz var. Bunların hepsini bir açayım mı? Şöyle bir bakalım içinden güzel bir şeyler çıkacak mı acaba? Geçenki videoda bundan bu arada bayağı açmıştım. Mimla Cake'den özellikle hayvan gibi açmıştım ama hiçbir şey çıkmadı yani. Full mavi olandan çıktı. Bakalım bu videoda bread'tir, mred'tir işte ne bileyim %1'liktir, %5'liktir onları çıkarabileceğiz mi onu merak ediyorum. Yani zaten bunlar Godly veriyor. O yüzden bunları çok böyle heyecan falan yapmaya gerek yok bence. Çünkü gerçekten düşük petler bunlar. Yani ekstra olarak böyle güzel bir şeyler Mimleki'den çıkıyor ama onda da işte düşük şanslı. Yani bakacağız abi, yapacak bir şey yok. Videoya devam etmeden önce siz de benim gibi güvenilir, hızlı ve uygun fiyatlı Robux almak istiyorsanız sponsorumuz Hesap.com.tr'ye göz atabilirsiniz. Robux almak için siteye paranızı yükleyip satın ala tıklamanız yeterli olacaktır. Sonrasında bildirimler kısmına gelen kodunuzu Roblox'un kod girme kısmına girip Robux'unuzu alabilirsiniz. Ayrıca sitenin sağ üstündeki çekilişler bölümüne tıklayarak her hafta gerçekleşen çekilişlere katılabilirsiniz. Bu tarz çekilişlere katılmak için veya benim gibi uyguna Robux almak için açıklama kısmına koyduğum veya yorumlar kısmındaki linke tıklayarak siteye kayıt olarak güvenli alışverişinizi yapabilirsiniz. O zaman videoya geçelim. Bu arada ekstra olarak bu oyunu sıfırdan bitirdim videosu çekebilirim. Yani güncellemeden önce muhtemelen belki direkt böyle sıfır bir hesapla başlayıp bakalım ne kadar sürede en son pete ve en son plante ne zaman, yani en son bitkiye ne zaman ulaşabilirim, bunu denemek istiyorum gerçekten. Yani ne kadar sürer acaba diye. Yani yan hesapla bir başlayıp bunu da yapabilirim, bilginiz olsun. Eğer ki isterseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şu anda bu arada bununla birlikte 3 tane kaldı. Ondan sonra az kaldı ya. Zaten Meme Lucky Egg'e geçeceğiz. Bunlar çok önemli değil. Tamam, bu sonuncu Godly'ydi arkadaşlar. Bundan sonra zaten bitiyor. Şimdi Meme Lucky Egg'lere, yani önemli olan şeylere geçtik. Şimdi arkadaşlar 4 tane var sadece. Yani daha fazla yok maalesef ki. 4 tane var elimde, güzel bir şeyler çıkarırsak gerçekten mutlu olacağım ve ilkini açtım diyerek. Hadi umarım güzel bir şeyler, böyle zınk diye bir tane patlat bize bir güzel bir şey.
Bak Braden kanka şunun hep yanında duruyor, mavi geliyor hep yanında. Ben anlamıyorum bu niye böyle? Yani sürekli bak sürekli Brade'in yanındaki maviye geliyor. Bak bunda da aynısı olacak muhtemelen ha. Ha tamam, bu sefer en azından Brade'in <laughs> yanında değil, normal mavinin yanında durdu. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle şunları da açalım bakalım. İçinden böyle güzel bir şeyler atarsa gerçekten sevineceğim abi. Bir tane Braid çıkarmak istiyorum. Hala mavi geliyor ya. Oğlum 3 tane açtım, üçünden de mavi geldi. Kanka bu kadar şanssız olmamam gerekiyor ya. Bir tane la bir tane. Hadi bir tane ver bak, tamam bütün hepsini okey sayacağım. Ah be oğlum bak yine Bread'in yanında durdu ya. Kanka gerçekten anlamıyorum. Bu arada ne kadar paramız birikmiş? 98, tamam. 150 milyon kastım bu arada. Seed'de meet'te bir şeyler. Oğlum 200 milyonluk gelirse var ya ayvayı yeriz. Gerçekten ayvayı yeriz. Şu Gear Shop'u falan da bir bakalım. Bu arada 10 saniye sonra bak %100, bak %100 eminim 200 milyonluk gelecek. Hazır mısınız? İzleyin arkadaşlar bak 6 5. Bak eminim ya 200 milyonluk gelecek. Param yok ya tabi. Bak yenilendi. Hop gösteriyorum. Aynen. Geldi bak. Aa grape gelmiş. Güzel, tamam, grape alırız. Şöyle ekelim hatta onu da. Tamam, grape de iyidir ya. Grape de iyidir. Şöyle ektim buraya. Okey, şimdi buradaki ne kadar para birikmiş hemen bakalım. 119 milyon. Tamam, çok az kaldı. Bu arada bu son rebirth'imiz diye biliyorum. Yani 4. rebirth'ten sonra rebirth yok diye biliyorum. Ve ekstra olarak bizde %50 şans ve %50 para verecek. Bir de stronger bet diye bir şey verecekmiş. Yani güzel olacak bakalım. Son rebirth'i de atalım. En azından oyunu bitirmiş olalım ya artık. Kanka sen ne yapıyorsun Sincap? Abi Sincap'ı dövme vakti gelmiş ya. Bir dakika, benim şeyim nerede? Gel buraya gel. Neredesin sen? Allah için bir gelsene Sincap. Nerede Sincap? Gel buraya gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun? Kardeşim nereye kaçıyorsun? Abi bununla niye vurulmuyor bu arada? Bunda galiba sadece brain rotlara vuruluyor. Neyse dövdüm. Bak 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 beni kovalıyor. Kardeşim beni bir bırakır mısın ya? Bak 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 bak. Carrot Launcher'la bir de vuruyor bana ya. Bu çocuk nasıl bir çocuk oldu ben anlamıyorum. Abisi neyi kaldırıyor bu çocuk ya? Bak ez yazıyor bir de Allah'ım. Benim sopa daha kalın ve sert mi? Niyazi neler diyorsun kardeşim, anlamıyorum bir dakika. Evet şu anda sonuncu rebirth'imi attım arkadaşlar ve evet max rebirth'e ulaştık. Gördüğünüz gibi şu anda oyunu temelli olarak yani resmi olarak bitirdik komple. Bundan sonra zaten daha fazla bir şey yok. O yüzden yani şu anda sadece kasılmamız gerekiyor. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Şimdi şöyle equip base de dedim. Bunlar güzel bir para kassın bana. Çünkü buraları açmam gerekiyor benim biliyorsunuz. Niyazi de bir yandan bana petleri veriyor. Ben de şöyle equip base diyerek bunları bir takayım. Yalnız biz harbi sağlam gelişmişiz. Bak bir de birkaç tane arkadaş bana şey yazdı işte 80k damage vuran benim işte bitkim vesaire var. Yok abi 250k veren petim falan var. Arkadaşlar böyle petleri olup da bana böyle videoluk veya ne bileyim işte hediye etmek isteyenler varsa Discord'dan destek talebi açarak bunları verebilir, bilginiz olsun. Yani Discord'dan destek talebi açarsanız daha iyi olur bu tarz şeyler için. Bak bak Sincap'tan ne çöktüm arkadaşlar. 30k'lık bir tane pot hotspot ve 37k'lık bir tane daha pot hotspot. Yani iki tane çöktüm arkadaşlar, mis gibi. Bir de burada ters blueberry'nin oktopüsünümüz falan var. Abi çok iyi çok iyi. Bu arada arkadaşlar şu yorumlarınızı bir yazar mısınız? Şu kolumdaki bebeğimiz nasıl olmuş sizce? Bir şöyle bakın bakalım. Bence çok tatlı duruyor bu arada. Bak kolumuzun üstünde mis gibi abi. Ben yani eğer ki alırsanız kolunuzun üstünde artık full benimle birlikte gezeceksiniz Roblox hayatınız boyunca. Baksanız arkadaşlar çok tatlı durmuyor muyum? Peki ellerim böyle şeyimde bekliyor sanki. Ellerim bacağıma koymuşum. Aha seedler yenilendi. Koş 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 koş. Güzel şeyler gelmiş mi? Hızlıca bir bakalım, bir kontrol edelim de. Aa bak watermelon gelmiş. Bunu aldık. Oo Cornelius gelmiş. Çok güzel.
Bir de şu Shroomino gelseydi iyi olurdu da ona lan. Upside Down Garam. Tamam şöyle Equip Best Brainrot dedim, bakalım hangileri taktı. Şu an en düşüğümüz bu arada 30k mı? Aynen, şu anda en düşüğümüz 30k. Diğerlerini zaten almadım, onlar kalabilir abi çünkü lazım değil. Şöyle şu bütün yerleri de bir açalım mı? Bir kendimize gelelim ya. Diyecektim ya, oha param yetmedi lan. Oğlum ne kadar pahalıymış bunları açmak bu arada, onu fark ettim şu an. Hayvan gibi para istiyor bak, 5 dakika içinde 200 milyon, 4 dakika içinde 200 milyon kazmamız lazım. Çünkü eğer ki bu 200 milyonluk şey gelirse alamayız, paramız yok diyecektim de bize şu an saniyede ne kadar görüyor bir bakalım mı ona? 1.4 milyon veriyor saniyede. Ve sadece bu arada 8 tane petimiz var yani sadece 8 tane petle birlikte saniyede şu anda 1.4 milyon oldu, çok iyi. Aa bak bak bak, Mr. Keratitos yapıyor. Kim bu? Niyazi'ye bak sen hele. Bak bak bak, Mr. Keratitos yapıyor. Ne kadarlık çıkacak bir bakalım. Aa bak aldı, bir dakika gördüm. Oo büyük bir şey aldı ha. 31K'lık yaptı. Tamam güzel, hayırlı olsun. Bu arada bu ne oğlum? Bunda niye bir sürü Rainbow Dragon Cannoli var? Ben de istiyorum ya. Benim Rainbow Dragon Cannoli'ye bu arada Niyazi çoktu. Onu fark ettim şu anda. Şimdi indeks olarak bir kontrol etmek gerekirse Plant'te yani bütün indekslerimiz tamamlanmış arkadaşlar. Her şeyimiz var görüyorsunuz ki. Ekstra olarak Brainrot indeksimizde Rare bak şu yok, şu yok. Bu arada Rare'lar niye hala olmamış? Epic yok. Legendary'ler, Mythic'ler bir de işte ne bileyim şunlardan falan yok. Galiba bu arada Rebirth'imizi fulllememiz gerekiyor onun için. Emin değilim bu arada. Yani tamamen şu an rastgele ben kendi fikrimi söylüyorum, onu söyleyeyim. Şimdi en son seed almıştık. Şu seedlerimizi de ekelim. Dragon Fruit değil ya. Bak şuradaki Cornelius'ları ekelim bak. En önlere Cornelius'ları diziyorum bilerek. Çünkü gerçekten böyle direkt geldiği gibi zınk diye yiyor. Bir de güzel duruyor en önde. Onun dışında Watermelon Seed'imiz var. Baksanıza bu <laughs> şunlara şey boy sırasına göre dizdim arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu bundan daha mı büyük yoksa aynı mı? Bunlar bir dakika. Tamam soldaki daha büyük, evet soldaki daha büyük. Şunu buraya koyabiliriz o zaman. Tamam Watermelon'ları buraya fullleyeceğim. Tankları da buraya fullleyeceğim. Bak bunları da boy sırasına göre dizdim. Yani şu an güncellemeye kadar yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Sadece seed alıp işte buradan şey yapacağız. Onun dışında Rabbit'leri zaten bitirdik. Index'te birkaç tane açılmamış petler, onları da bitiririz herhalde. Güncellemede zaten admin abuse olacak. Yani admin etkinliği olacak. Ona katılacağım. Saat 3'te bu arada cumartesi, haberiniz olsun. Onu da söylemiş olayım. Yani cumartesi saat 3'te admin abuse olacak ve yeni güncelleme gelecek. Bakalım yeni güncellemenin neler gelecek, bunu gerçekten merak ettim. Taner de burada birilerini dondurup duruyor. Kanka bunlar epic bu arada. Sen bunları niye donduruyorsun kardeşim? Aa bu ne lan? Mimla Cake gelmiş arkadaşlar. Bir dakika. İlk başta şu Godly'yi açalım. Ondan sonra şu Mimla Cake'i de bir açarız. Tamam şimdi onu açtık. Hadi. Bak son şansımız Brett. Hadi lütfen rica ediyorum Brett. Gel bekliyorum seni kankim. Hadi hadi. Abi yok kanka baksana full bundan var. Yok abi ben anlamıyorum ya. Neyse şu boss da gelsin de. Boss'ta galiba şey gelecek bu arada bize. Dragon Cannoli gelecek. Oy bir dakika, bir şeyler daha yenilendi ama hiçbir şey gelmedi tekrar. Mükemmel. Şimdi şuradan bir tane fuse'lasak mı? Pet mi fuse'lasak? Ne yapsak? Ne diyorsunuz? Şimdi şuradaki Mr. Carrot 3K vuruyormuş. Bak bunu alalım mesela, tamam mı? Bunu buraya koyalım. Şimdi bunun için bir tane Los Tralitos istiyor. Fakat bizde Los Tralitos var mı?
Bizde Los Traitos yok arkadaşlar. Aa, bu arada Watermelon Seed gelmiş. Şunu da almak istiyorum. Şöyle Watermelon'ı da ekalım hemen şuraya. Bu ne oğlum? Küçücük bir şey çıkmış da ilk ektiğim. Bu ne, Allah kahretmesin. Şimdi Niyazi'ye Los Traitos var mı dedim. Eğer ki varsa bir tane Mr. Kerititos yapmak istiyorum çünkü ben. Aha, Los Traitos varmış Taner'de. Hemen alalım şunu da, bir tane bir fuse patlatalım öyle. Gel bakalım. Götürelim abi, şöyle koyayım şu fuse machine'e ve Mr. Kerititos yapıyor. Bu arada bunun en kötüsü galiba 30k ile falan başlıyor Mr. Keritos'un ve 7 dakika mı? Bak normalde 5 dakika bekletiyor. Bunda 7 dakika. Galiba güçlü pet diye böyle bir uzutuyor yani bir süreyi. Okey abi, şu admin abuse'a bu arada ilk defa katılacağım. Gerçekten yani en azından bu oyunun ilk defa katılacağım. Yani normal diğer oyunlarına katılıyorum tabii ki de. Bu oyunun ilk defa olacak ve neler yapılıyor vesaire hiç bilmiyorum. Yani ben Grow a Garden'ın admin abuse'una da, yani admin etkinliğine de katılmıyordum Grow a Garden oynamadığım için. Yani Jandel'in nasıl bir etkinlik yaptığını açıkçası çok fazla bilmiyorum. Göreceğiz abi, ilk defa olacak. Bakalım güzel etkinlikler acaba geliyor mudur? Gerçekten merak ediyorum. Böyle bir tane izleyicim bana bu arada bayağı bir şeyler veriyor falan demişti. Aha, bu ne oğlum ya? Hotspot'ini Burrito geldi kanka. Oha, bir dakika, bu neon ha. Hayda, neon olarak geldi. Kaç? 24k canı varmış. Hotspot'ini Burrito ne kadar veriyor? 2.4 kanka. Bu bosslar çok kötü bu arada. Onu fark ettim şu an. Bu oyundaki bosslar gerçekten çok kötü. Yani almasanız da oluyor arkadaşlar. Hiç uğraşmanıza bile gerek yok bence. Bu arada harbiden bizim base'imiz gerçekten güzel olmaya başladı. Bak şuraya şu iki tane daha canavar bitkisinden koyacağız. Şuraya iki tane daha kokotank lazım. Ondan sonra şu şrombinolardan da 5 tane lazım. Ve ondan sonra zaten burayı komple bütün sıra yapıyoruz ve ön sırayı da fullüyoruz. Aa, burada bir tane varmış bu arada. İki tane lazım sadece. Yani şu ana kadar galiba bu oyunun yaklaşık olarak 4 ya da 5, belki 5 olmamıştır. 4 diye hatırlıyorum. Yani olmuş da olabilir. Tam hatırlamıyorum kaç tane çektim ama yani 4-5 videosunu çektim ve 4-5 videoda bayağı geliştik bence. Evet, bu arada son 10 saniye kaldı. 9, 8 ve güzel bir şey. Abi umarım 30K'lık vermez ya. Böyle bunun bu arada 200K'lıya kadar çıkan petleri çıkıyor yani. Böyle hayvan gibi gerçekten güçlü olanlar çıkıyor. Ama umarım 10 kiloluk verdi. 10 kilo kaç kilo? 31 kiloluk ya. Neyse abi, yapacak bir şey yok. 31 kilo 31 kilodur. Sıkıntı yok. Şöyle hatta bunu direkt öyle equip base dedikten sonra. Tamam, şu anda gayet güzel bu arada. Bak düşük petleri de buraya taktı. Ben bunları takmak istemiyordum kardeşim. Bunları alabilir miyim? Rica ediyorum. Siz kardeşim takılmayacaksınız. Siz böyle kalın. 30k şu anda en düşük petimiz. Gayet güzel yani. Şu anda bu durumdayız. Zaten Rebirth'i falan da fullledik. Yani şu anda oyunu bitirdik arkadaşlar. Oyunu bitirdiğimiz gibi bu arada videoyu da burada sonlandırıyorum maalesef ki. Dediğim gibi eğer ki bu oyunu seviyorsanız ve devamını istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve dediğim gibi omzumdaki eğer ki peluşu almak isterseniz siz de gruptan veya direkt gruptaki oyundan satın alabilirsiniz oyuna girip. O zaman bana destek veren herkese teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.